Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra DOORS'a dönüyoruz. Başarımdan da gördüğünüz gibi e, şey yaptık. E, bayağı bir geçti zaman. Oyunu bitirdik. Neyse, lafı fazla uzatmadan girelim. Bu arada yeni karakterim nasıl, yorumlara bekliyorum. Başlayalım. Arkadaşlar, bu tarz Doors videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şey sesim biraz şey gelebilir. Ee, gıcıklık gel sesim biraz garip gelebilir. Şu an sabahın e, sekiz otuz dokuz sekizi otuz dokuz geçe çekiyorum bu videoyu. Hatta yukarıdan bakın. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Sesim öyle yani kötü gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Kim almadı lan? Bu da almış. Ben fener niye aldım ki? Şurada yarık var. Lan ver şunu. Allah belasını versin. Kendime bıraktığım item'ı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pili çok az. Arkadaşlar e, dün yine oynuyordum. Yüzüncü kapıya geldim. Geldi figür beni şılaksladı. Bu arada arkadaşlar speedrun bir şekilde oynamaya çalışacağız. Sesini de biraz açayım. Oğlum yavaş gidin. Benim grafiklerim düşük. Düşük grafikler. Ne çıktı lan? Dolap.
Çık. Bugün arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız tabii ki de. <laughs> Başka amaç yok. Patara aldı ya. Girsene. Tablo çalacağım arkadaşlar. Bakın oyunun bu. Selamun aleyküm. Ne bileyim. Oy para. yüz beş mi? Kilitliymiş. Ay arkadaşlar, ben böyle yere bakarak gidiyorum. Bir gün Ice çok alçakta doğmuş. Ice öpüştü. Figür. Grafikler. Açıyoruz. Şimdi battaniye çıksın. Oyun kasıyor. Aa, buldum. Baklava dört. Kut. İniyor.
Figür kapaydın kanka yiyeceğini. Seyit geldi aldı seni. Arkadaşlar e, burayı bir keseceğim. Mal. Arkadaşlar Vastet. Roblox'ta yok. Neyse. Bitiremedik. Diyor kessek mi aslında? Oyun kasıyordu ya, çok şey oldu. Bir de şarjım çok az arkadaşlar. O yüzden videoyu bırakalım. Ee, yeni bir bitiş yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Aşağıdan like at, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, ne desem? Kendinize iyi bakın. Güle güle ve bay bay.